Doğum anını dünyaya gözlerini açtı diye tarif ettiler. Evet, dünyaya gözlerini açmıştı açmasına ama her şeye yabancıydı, kendine bile. Etrafında sürekli ona bakan birilerini gördü. Onları gördükçe de başkalarının gözünde var olmaya başladı. Ama olsun, onun da gözleri açılmıştı bir kere. Gördüğü yeni insanları tanıyıp anlamlandırmaya, yani düşünmeye başladı. Düşünmek içsel bir monoloğuydu ve düşündükleri dile gelmek istedi. Konuşmaya başladı. Düşünsel ve dilsel devamlılığını sağlayabilmek için de biraz büyüyünce okudu ve yazdı. Hepsi de düşünme odaklı bir yolculukta ilerlemek gibiydi. Evet evet, düşünmek yolda olmaktı kesinlikle. O da görüp, tanıyıp, öğrenip düşündü her geçen dakika, gözlerini kapatacağı ana doğru yol alırken. Ve o son an gelip ışık söndüğünde hayata gözlerini yumdu diyeceklerdi ona. Peki ama göz açıp kapayıncaya kadar geçecek olan bu sürede gördüğü yerlerdeki insanların içinde tanışmadığı biri olabilir miydi acaba? Belki farkında değildi ama aslında kendisiyle tanışmak için çıkmıştı yola ve kendini arıyordu her yerde. Kendini arayan insan da o. Gözlerini açtığı ilk anda kendisine yabancıydı değil mi? Ya sonrasında ciddi bir çaba sarf etmediyse kendisiyle henüz tanışmamış olabilir miydi? Belki de kendisiyle tanışmadan bile ölebilirdi. Kendi bunun farkında olmasa da. Dervişti onun adı. Her şey ne güzel başlamıştı hayatında. El bebek, gül bebek büyüyecek, kendini bulacak derken on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında korkunç bir depremin altında kalmıştı ruhu. Kaybettiği annesi, babası ve kız kardeşiyle birlikte. Ama hayat devam ediyordu bir şekilde. Üniversiteye gitti, içindeki duyguları tuvaline yansıtarak resimlerle ifade etmeye çalıştı. En yakın arkadaşıysa Mia'ydı. Mia, parlaklık, parlak ışık demekti kelime anlamıyla ki karanlık anlarının ışığı gibiydi zaten Mia'da. Hep yanındaydı.
Yıllar geçse de atamadı içinden acılarını. Ve Sezai Karakoç kendini arayan yitirmeden bulamaz demişti ya hani, derviş de kimliksiz kalmış ve hayattaki tek tesellisi içki ve sigarası olmuştu. Yetmemiş, kumar ve uyuşturucuya da teslim olmuştu. Ailesinden kalan mal varlığını kısa sürede tüketmişti ve bohem hayatının acımasızlığını, oturduğu evin kirasını, elektrik ve su faturasını ödeyemediğinde anlamıştı. Ev sahibi, mahalle esnafı ve kumar alacaklıları yakasına yapışınca bir gece her şeyini bırakarak kaçtı. Artık yalnızca sokaklar vardı onun için ve yalnızca kaldırımlar. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her köşe başını sarmış devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor, gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşanmış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi, kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği bir çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim, yol gitsin. Ben gideyim, yol gitsin. İki yanımda aksın bir sel gibi fenerler. Tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim ne de sabah görüneyim. Gündüzler sana kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün, üstüme örtün, serin karanlıkları. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya. Alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kara sevdalı eşi.
Ne güzel söylemişti şair. Necip Fazıl Kısakürek gibi hissetti kendini gecenin ıssız karanlığındaki her adımında bu dizeler hafızasında bir bir canlandıkça. Kaldırımlar şiirini yaşıyordu adeta. Yalnızlık tüm ruhunu saran bir duygu olmuştu. Tamam, çok büyük bir travma yaşamıştı sevdiklerinin kaybıyla ama ya sonrası? Nasıl olmuştu da kendini kaybetmişti tamamen ve yapayalnız kalmıştı bu karanlık sokaklarda? Belki de ruhunda bir savaş başlamıştı. Madde ile mananın savaşı. İnsanın manaya erişebilmesi için maddeyi kullanması gerekiyordu. Öte yandan madde ise kendini insanın özlem duyduğu bir şeye basamak olarak kullandırttığı sürece vardı. Hayat, insanın devamlı kendini yenileyebilmesi için canlılık göstererek insana hizmet ediyordu. Fakat ne gariptir ki insan kendine hizmet etmekte olan hayatı sırtına alarak ona hizmet etmeyi tercih ediyordu. Halbuki insan devamlı tekamül halindeyken de duyduğu bir özlemin içinde değil miydi? Diğer bir ifadeyle eşya ya da madde insanda donuktu, hayatsa yenilemeydi. Çünkü hayatın ötesinde ruh vardı ve ruh sonsuzdu. Hani insan kendini tarif ederken eşyaya dayandırarak tarif eder ya, bu çok ilginçti. Halbuki insan uçsuz bucaksız bir varlıktır. Ve aklın kendisine sığdırdığı objektif duyguların kat be kat ilerisinde aslında. Akıl bir konuda düşünce yürütebilme ve görüş bildirme yeteneğiyken, zeka bir olayı önce anlama, ilişkileri kavrama, yargılama ve açıklayarak çözme yeteneğiydi. Öyle değil mi? Başka bir ifadeyle akıl üçgenin geniş tabanını oluştururken daralarak sivrilen kısım ise zekaydı. Üçgenin geniş tabanı aklın barındırdığı engin anlamı temsil ederken, sivrilerek yukarı çıkan zeka ise hem aklın anlamını daraltır hem de onun görevini üstlenircesine yükselir. Yani zeka hayata bakışımızın ta kendisi. Tüm ölçülerimiz, hislerimiz ve sezgilerimiz onun yardımıyla oluyor.
Hayatın realitesi onunla tanınıyor ve yetersizlik karşısında bizi toplayan bir araç vazifesi görüyor. Ve zeka her an değişimdedir. Bu yüzden de zeka her an akıldan öndedir. Tüm bunların ışığında diyebiliriz ki madde akıl ile şekillenirken mana da zeka ile şekillenir. Yani akıl insanı maddeye sürüklerken zeka manaya yöneltir. Akıl objektif duyular üzerine kuruludur. Zeka ile aklı karşılaştırırsak, akıl somut idraklarla katmanlaşmıştır. Bize kendimizi tasdik ettirmek isteyen bir gerçeklik bizi her an içimizden ve dışımızdan uyarmaktadır. Bu hakikattir ve insanların zihinlerinde derece derece farklılıklar arz eder. Toplum, kültür, din ve yetişme tarzlarından dolayı insan hakikati bir arada göremez ve bulamaz. Zaten akıl da buna izin vermez. Bu yüzden her zihin hakikati kendine göre şekillendirir ve parçalara ayırır. Akıl parça parça hakikat karşısında çaresizdir. Zeka ise mutlak hakikati arama peşindedir. Çünkü zeka keyfiyete dalmak ister ve bu keyfiyette onun için sonsuzluktur. Ve bu yüzden insan daima sonsuzu sezer, onu özler. Yani zeka ancak mutlak biri arar, akılsa izafi birin peşindedir. Ve rüya. Neden rüya gördüğümüzle ilgili pek çok teori vardır ve bu teorilerden hiçbirinin bir kesinliği olmadığı gibi herhangi bir teorinin tamamen yanlış olduğunu da söyleyemeyiz. Ama akıl uykudayken rüya zihnimizin içinde bir simülasyon gibi ise naçizane fikrim sanki duygusal zeka ile de biraz alakası var gibidir. Ve nitekim derviş bir gece bir rüya görür. Şair Sezai Karakoç'un bahsettiği gibi ruhundaki savaşta mananın maddeye galip geldiği bir diriliş yaşar. Bir dakika, bir dakika, Necip Fazıl Kısakürek de yine bir şiirinde otuz üç yıl saatim işlemiş ben durmuşum, gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum dememiş miydi? Peki Yunus Emre bir şiirine ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir diye başlayıp hepsinden iyice bir gönüle girmektir diye bitirmemiş miydi?
İşte derviş de yıllardır karşısında duran ama farkında olamadığı o parlak ışığından gelen bir şiirle başka bir boyuta geçer. Zaman alır yaşamayı öğrenmek. Ya hiç öğrenemeyiz ya da yarım kalır bildiklerimiz. Her gün yeni bir telaşla başlarız güne. Her gün yeni bir erteleyişle. Her gün geçtiğimiz yoldan aynı hızla geçeriz. Her gün gördüğümüz insanları aynı kaygıyla dinleriz. Ne söylemek istediklerini anlarız, ne de anlatabiliriz kendimizi. Zaman alır yaşamayı öğrenmek, farkına varmak gökyüzünün, bulutların, martıların. Zaman alır yaşamayı öğrenmek. Zaman alır değerini yüklenmek inancın. Evet dostlar, Yunus Emre, Necip Fazıl Kısakürek ve Sezai Karakoç kokan bir dervişin hikayesidir bu. Kendini bilen insan olmayı önemseyen bir şair, yazar, ressam ve eğitimci olan Abdurrahim Arslan'ın derin anlamlarla yazarak ruhunuzda iz bırakacak kaleminden.